Merhaba, astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün iş, güç, para ile ilgili bir horary haritası çözeceğiz birlikte. Haritaya geçmeden önce benimle birlikte astroloji öğrenmek istiyorsanız eğitimlerime katılabilirsiniz. Hem horary astroloji eğitimi hem de temel seviye ile birlikte horary astroloji eğitimi veriyorum. E, sınıflarımız horary astroloji Mart ayında başlıyor, diğeri Eylül ayında başlıyor. Detaylı bilgiyi almak için Buket Solak alt tire Instagram hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz, D M gönderebilirsiniz, danışmanlık için de iletişime geçebilirsiniz. Şimdi haritaya başlayacağız. Ee, benim kanalımda horary ile ilgili birçok soru var. Bu arada takip etmiyorsanız şimdiden bilginiz olsun. Ee, farklı farklı horary soruları bulabilirsiniz. Sizden ricam beğendiyseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Alma verme dengesini unutmayalım. Umarım faydalı olur bu videoda sizin için. Şimdi videoya başlıyoruz. İş ortaklığı nasıl sonuçlanacak diye soruyor danışan. Şimdi bu harita çok özel, güzel bir harita ve inanılmaz e, sonuçları e, olan bir harita. Şuradan page diyelim. E, bir gelsin bakalım her şey. Evet, şimdi Koç burcu yükseliyor. yirmi beş derece sekiz dakika. Mars soruyu soran kişinin göstergesi olacak. Mars neredeyse üçüncü evde, beş derece kuralına göre hala ikinci evde kalıyor. Ve retro. Ee, soruyu soran kişinin göstergesi zayıf. Şimdi retro olmak demek bir şeylerden ben tam olarak emin değilim demektir zaten. Yani retro gezegenin bir ayağı hani böyle gitmeye hazır gibidir. Geriye sarıyor zaten. Burada parasal e, alanda olması parayla ilgili e, bir konunun olduğunu yine destekliyor. Fakat retro göstergeleri ben horary astrolojide sevmiyorum. Yani benim göstergem mümkünse ben bir soru sorduğum zaman retro çıkmasın. Çünkü retro demek problem demek, gecikme demek, ertelenme demek ya da kişinin fikir değiştirmesi demek ya da bir şekilde benden bağımsız koşullar sebebiyle benim önümün kesilmesi demek. Dolayısıyla haritada retro görmem, e, soruyu soran kişinin çok avantajlı ve güçlü olmadığını bana gösteriyor ilk etapta. Geçtim diğer tarafa. yedinci ev göstergesi Venüs. Venüs de on altı derece otuz sekiz dakika yay burcunda. Venüs burada asaletli mi? Hemen temel asaletler tablomuzdan bakabiliriz buna. Ama sanıyorum peregrin Venüs orada. Bakalım hemen on altı derece yaya bakacağız. on altı derece yaya baktığımda peregrin olduğunu görüyorum. Peregrin, peregrin, peregrin. Evet, peregrin bir gösterge. Peki Venüs burada peregrin.
E, dolayısıyla karşı taraf da çok avantajlı değil, değil mi? Çünkü peregrin gösterge benim sağım solum belli olmaz, ben her an her şeyi yapabilirim, bana da çok güven olmaz diyen bir gösterge. Ben isterim ki iş yapacağım insanın böyle göstergesi asaletli olsun ki hani ona güvenerek bir şeye kalkışayım. Ama değil. Sekizinci evde karşı tarafta yine para evinde kendisine finansal kaynaklarını anlatan sekizinci ev onun ikinci evi oluyor. Dolayısıyla burada yine parayla ilgili bir konu olduğunu görüyoruz. Fakat buradaki sıkıntılı durum şu. Dikkat ederseniz Venüs ve Mars karşıt açı gerçekleştirecekler çok kısa bir süre sonra. Şimdi bu tarz bir soruda yani ben bir kişiyle bir iş yapacağım. E, fakat benim göstergem e, şey peregrin ve karşıt açı yapıyorlar. Şimdi bu, bu iyi değil. Bu ne anlama geliyor? Karşıt açı husumet açısıdır. Yani ben seninle karşı karşıya geliyorsam eğer demek ki burada bir sıkıntı var, bir pürüz var. Benim bunu çözmem gereken bir pürüz var burada. Ee, ve biz karşı karşıya geliyoruz anlamına geliyor. O yüzden ben danışanımı bu işle ilgili karşı tarafa gerçekten güvenip güvenmediği konusunda bir sordum. Ben dedim ki emin misiniz? Bakın dedim burada bir karşı karşıya gelme söz konusu ve bu konu parayla alakalı bir konu olabilir. Neden parayla alakalı olabilir? Çünkü e, ikinci ev göstergesi de bakın soruyu soran kişinin ikinci ev göstergesi de yine kendi kendisiyle karşıt yapacak. Merkür de burada karşıt açıya ilerliyor. Şurada hatta kalemimi açarak size gösterirsem bakın. Merkür de burada Mars'a gidiyor. Venüs de buradan Mars'a gidiyor ve karşıt açı yapacaklar. Bu iyi değil. Ve buradaki Merkür aynı zamanda bakın karşı tarafın on ikisini de yönettiği için soruyu soran kişi ortak olmayı planladığı insanın bir takım on ikinci ev konularıyla karşı karşıya kalabilir. Yani belki bu kişi önüne bir bir şey çıkartacak, bir sorun yaratacak, ne bileyim hani hoşlanmadığı bir şey, bir gizli saklı bir hesap kitap işi olabilir ya da herhangi bir on ikinci ev davranışıyla soruyu soran kişi muhatap olabilir. Çünkü o açı yapacak. Ardından da Venüs karşıtı, yani kişinin kendisi yapacak. Ve bununla birlikte zaten bu Venüs de Merkür'le birlikte çalışıyor. Daha arada iki derece var. Yani karşı taraf bana bu haritayı açtığımda pek tekin yani e, güvence vermedi. Çok tekin gelmedi gözüme ve danışanımla da paylaştım. Dedim ki hani e, iyi düşünün, hesap kitabınızı düzgün yapın. Yani önceden atıyorum para vermeyin mesela. Yüklü bir miktar çıkarmayın. Hani her şey eşit ölçüde ilerlesin ki siz şurada parayla ilgili bir sorun yaşamayın sonrasında diye yorumumu yaptım. Hanımefendi de hayır şu an bir para alışverişi yok ama dikkate e, alacağım dedi. Şu bilgisayarımı bir şarj edeyim.
Ah, pardon. Ve dedi ki e, ben dedi ona göre dikkat edeceğim. Evet birlikte çalışacağız ama dedi ben para vermeyi zaten şu an düşünmüyorum. Her şeyi ortak yapacağız dedi. Ama dedi bana şu an ne desem dedi hani tamam diyor dedi. Yani e, sıkıntı yaratmıyor şu an aslında bana dedi. Şimdi böyle durumlar olduğu zaman danışan hani her şey iyi gidiyor diyor vesaire falan filan ama burada bakın gelecekle ilgili şimdi horary yaparken öngörüde bulunuyoruz. Horary'nin esprisi bu zaten. E, şu an her şey iyi görünüyor olabilir ama bir vakit sonrasında bakın Merkür bir vakit sonra, Venüs de iki vakit sonra burada açı gerçekleştirecek. Bu iş değişebilir. Horary bu noktada sizi uyarıyor işte. Ay'a baktığım zaman ise ay bizim yardımcı göstergemiz olacak ya. Ay bizim yardımcı göstergemiz olduğu için burada e, ayı incelediğimde ayın da boşlukta olduğunu görüyorum. En son açısını kimle yapmış? Satürn'den ayrılmış sanıyorum. Bakalım başka bir şey var mı yirmi iki derecede? Hayır, yok. En son açısını da Satürn ile gerçekleştirmiş ay. Yani burada bir uzaklaşan açı söz konusu. Hani bu iş gücü e, düşün, düşünürsek eğer burada uzaklaşan bir açı var. Yani aslında bu kişiler bu anlaşmayı yapmışlar, yani çalışmaya başlıyorlar nitekim. Fakat ay boşlukta. Ayın boşlukta olması da konuyla ilgili hani bir getiri, kazanım vesaire e, bu tarz bir şey olacağı yönünde desteklemiyor açıkçası. Çünkü ayın boşlukta olması demek, e, ben demek şu anda bu enerjiyi aldım ama bunun nereye gideceği meçhul demek. Boşlukta her şey olabilir. Ee, ay çünkü olayları dünyada manifest ettirdiği için, gerçekleştirdiği için ben ayın boşlukta olmasını tercih etmem. İsterim ki bir gezegenle açı yapsın mesela. Bu benim işime gelir. Ama bu haritada yok. Ay boşlukta ve balık burcuna geçecek. Yani bir, bir, bir yedi günlük bir zaman var mesela. Bir hafta içerisinde bu olay patlayabilir, patlak verebilir. Değil mi? Ee, nitekim ben de danışanımla bunları konuştum. Ee, yani dedim ortaklık konusunda açıkçası çok böyle pozitif bir harita değil. Aksine dedim e, sizin karşı tarafla bir araya gelebileceğinizin bir işaretçisi, yani bir gündeminiz olacak, bir karşı karşıya geleceksiniz ve parayla alakalı bir konu olabilir şeklinde ben bunu yorumladım kendisine. Evet, nitekim haritanın sonucu şu şekilde oldu. Ee, danışanım ve karşı taraf iş yapmaya başladılar. Fakat aradan bir süre geçiyor, işte bir hafta on gün kadar geçiyor. Ee, bir farklı bir şeyden ama yine içerisinde para olan bir konudan dolayı kavga ediyorlar. Ve ciddi bir kavga ediyorlar. Yani danışanım bana şunu söyledi, ben böyle bir şey asla beklemiyordum. Siz bana kavga edersiniz dediğiniz zaman hani neden edebiliriz ki acaba her şey yolunda diye düşünürken de o kavga esnasında siz aklıma <laughs> geldiniz dedi.
E, farklı bir para konusu yüzünden e, birbirlerine girmişler. Danışanımın herhangi bir suçu yok fakat karşı taraf e, bir şeylerden dolayı e, benim e, danışanımı suçlamış ama sonrasında ortaya çıkıyor. Hani danışanımın aslında konuyla hiçbir alakası olmadığını, bu konunun farklı şeylerden dolayı o kişi e, sinirleniyor. Benim danışanıma patlıyor ama danışanımın konuyla alakası yok. Sonra bu anlaşılınca tabii karşı taraf, aa öyle miydi, şöyle miydi falan filan. Ama benim danışanım diyor ki ben artık istemiyorum seninle çalışmak. Konu böyle patlıyor. Ve sonrasında daha da aslında olaylar oldu. Benim e, bilgim var. Hani bayağı bir kötü derecede e, tartışmalar devam etmiş sonrasında. Ama bu iş gördüğünüz gibi e, çok olumluya gitmedi. Şimdi burada neye dikkat ediyoruz? İstediğim şey benim açı olmasıydı. Şimdi hep olumsuz olumsuz soru yapıyorsunuz diyorsunuz ama yani e, gelen sorular bunlar ama bunun, bunlardan da bir şey öğrenmemiz gerekiyor bizim. Mesela şunu gördük bu haritada, karşıt açı olduğu zaman bu iyi bir şey değil. Ha, karşıt açı olduğunda da bakın şunu der zaten literatürde de. Karşıt açı olduğunda da bazen bir şeyler gerçekleşebilir. Hele arada bir karşılıklı ağırlama vesaire varsa evet tamam. Ama şu oluyor. Eğer ki karşıt açıyla bir şey gerçekleşiyorsa bu zorluk, problemler, sıkıntılar, stresler, hani böyle aman be keşke olmasaydı yani nereden bulaştım dedirtecek tarzda olayları vuku ettirdikleri için biz Horary'de isteriz ki göstergeler birbiriyle üçgen açı yapsın, sekstil yapsın, işte arada bir ağırlama olsun. Bunlar tabii bizim tercihimiz ama karşıt açı istediğimizi bize verse bile yani bize keşke aman yani istemeseydim dedirten bir açı. Aklımızda olsun. Yine ayın boşlukta olduğu bir açı, e, harita. Ayın boşlukta olması yine gördüğünüz gibi olayları hani bir yere bağlayamıyor, bir noktaya getiremiyor. Ki kaldı ki ay da peregrin. Ama e, şey evinde yani e, hayaller ve beklentiler evinde burada kişinin hani geleceğe yönelik bir şey, hani beklentisi olduğunu da görüyoruz. Ama dediğim gibi harita bu şekilde sonuçlandı. Umarım e, faydalı olmuştur bu harita sizin için. Ve burada deklinasyona gitti gözüm birden. Deklinasyona gittiğinde de bakın şurayı görmenizi isterim. Şöyle birlikte çalışıyor. Yani bu Venüs karşı taraf, Mars danışanı, Merkür karşı tarafı hem on ikinci evi hem de para evi. Yani burada evet dikkat edilmesi gereken bir konu olduğunu tekrardan deklinasyon da bize gösteriyor. Zaten Horary'de ya da natal haritada da bir şey görüyorsanız size harita o şeyi on beş farklı yolla tekrardan gösterir. Bu sizin dikkatinizi çeker. Umarım faydası olmuştur bu haritanın. Bu gibi bir harita görürseniz, eğer sizin göstergeniz karşı tarafta karşı açı yapıyorsa mutlaka harekete geçmeden önce bir kez daha düşünüyoruz o zaman. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Alma verme dengesini bozmayalım. Ee, sizleri seviyorum, öpüyorum. Instagram hesabım Buket Solak alt tire. Oraya da e, gelebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.